Demek tanışmamız bugüne kısmetmiş. İsmini dilinden düşürmüyor. Her iki lafından biri sensin. E hal böyle olunca ben de bizimkini bu kadar etkileyen insanı yakından tanımak istedim tabii. Aslına bakarsan seni tebrik etmem gerekir. Yani biz kızlar arasında onun hayatını senden önce ve senden sonra olmak üzere iki döneme ayırdık. Yani ne bileyim, bizim kız özgürlüğüne pek düşkündür. Mesela okuldayken bugün çıkışta ne yapsak diye sorardık ona. O da genelde ya siz plan yapın kendi aranızda, ben dolaşacağım biraz derdi. Ya da mesela sinemaya mı gidilecek? Seninki ya çoktan tek başına gidip o filmi görmüş olurdu ya da çoktan kendine bilet almış. Ya ama sakın yanlış anlama. Asla bencil biri değildir. Hatta hayatımda tanıdığım, paylaşmayı en çok seven insanlardan biridir o. Ama bir tek şeyi paylaşamaz. Hayatını. Yani o da paylaşamazdı. Seni tanıyana kadar. Geçenlerde yeni bir film gelmiş, gidelim mi dedim. Ya biz çoktan biletimizi aldık dedi. Yazın ne yapsak dedim. Ya biz belki Akdeniz'e ineriz dedi. Ama bunlar bir şey değil. Asıl şoku geçen gün yaşadım. Yolda yürürken iki tane yaşlı teyze gördük karşıda. Onlara bakıp dedim ki ya baksana yaşlılık ne kadar zor bir şey. Yani o yaşa geldiğimizde biz hala yalnız olursak belki şöyle kız kıza bir eve çıkarız ha, ne dersin dedim. <laughs> Seninki gayet ciddi durdu, düşündü ve dedi ki ya bilemiyorum, biz belki Bodrum'a falan yerleşiriz ya da belki dünyayı gezeriz. Ben işte o an anladım. Yani o güne kadar yarının dahi kimseyle planlamayan, hayallerine kimseyi dahil etmeyen kız gitmiş, onun yerine geleceğini yalnız seninle paylaşmak isteyen ve cümlelerine sürekli biz diye başlayan bir kız gelmiş. Yine konuşuyorduk geçenlerde, ben artık dayanamadım ve dedim ki yani ne oluyor sana böyle sürekli biz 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 deyip duruyorsun? Seninki cevap vermedi. Gülümsedi. Önündeki kağıda bir şeyler yazmaya başladı. Ben okumadım yazdıklarını. Doğrudan sana getirdim. Oku istersen.